Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kovalar için Ekim ayına niyet ederek bir tarot okuması yapacağım. Bakalım Ekim ayında siz sevgili kovaları neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Kartlara geçmeden önce şöyle kameramı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Evet sevgili kovalar, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Kutlama. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi genel enerjileri yorumlamak için kart çekmek istiyorum. Kupa dokuzlusu, kupa ikilisi, İmparatoriçe ve Tılsım yedilisi. Şimdi sevgili kovalar, bolluk, bereket enerjisi sizinle olacak Ekim ayı içerisinde hem maddi hem manevi. Birçok güzel gelişmeleriniz peş peşe sıralanacak. Anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar var. Bir muradınız gerçekleşecek. İmparatoriçe kartı bolluk, berekettir arkadaşlar. Venüs gezegeni tarafından yönetilir. Venüs genişlemedir, büyümedir. Var olan mevcut bir durumu büyütür, genişletir. Burada maddi manevi fark etmeksizin bolluk, bereket enerjisi içerisinde olacağınız ve bunu da uzun dönem etkiyle alacağınız bir enerji var. Sabrettiğiniz, beklediğiniz bir durumla ilgili bir anlaşma, sözleşme var. Akabinde bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşmesi var sevgili kovalar. Bu eğitimle ilgili bir durum olabilir. Yatırımla ilgili bir durum olabilir. Bir ortaklık girişimi olabilir. Yeni bir iş anlaşması, sözleşmesi olabilir. Bu üçlüsü, tılsım dokuzlusu, ermiş kartı ve tılsım sekizlisi. Şu kartı da çekmek istiyorum. Değnek ikilisi. Şimdi burada sizi izleyen, gözetleyen, düşünen biri var sevgili kovalar. Yani bu kişi çalıştığınız iş ortamından olabilir, arkadaş ortamınızdan olabilir. Çevrenizde size karşı duygular besleyen ama bunu dile getirip getirmeme konusunda net olamayan biri var. Bu kişiden maddi ya da manevi fark etmeksizin bir üstünlüğünüz olabilir. Yani hayattaki duruşunuz, istikrarınız, kariyeriniz, eğitiminiz, statünüz, her şey. Bir şekilde bu kişi sizi kendinden üstün görüyor ve burada bir hayranlık enerjisi de var. Yani daha çok aynı arkadaş ortamında olduğunuz bir kişi olabilir.
Özellikle de Başak Burcu etkisinden bir kişi olabilir sevgili kovalar. Peki bu kişi duygularını dile getirecek mi? Uyumlanan arkadaşlar için soralım. Yani size ilgi duyan, bir şeyler hissetmeye başlamışsınız arkadaşlar. İlgisi, alakası, sürekli sizi izlediğinizi fark etmeniz. Peki bu kişi duygularını dile getirecek mi? İmparator, evet getirecek. Ve kararlılık da şu anda ne kadar bununla ilgili bir netlik yani böyle bir net olmasa da İmparator kartı ile beraber kararlılıkla karşınıza çıkacak olan bir kişi var. Başak Burcu ve Koç Burcu baskın olmakla beraber. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Aşıklar kartı, Joker kartı, Değnek Prensi ve Kılıç Kralı. Şimdi burada Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Hayatınızdaki bir durumla ilgili, bir niyetinizle ilgili bir karar vereceksiniz ve bu karar sizin hayatınızda sıfırdan bir başlama etkisi yaratacak. Yani mevcut bir düzen üzerine bir yıkım kararı, bir sonlandırma kararı alabilirsiniz. Bir bitirme kararı alabilirsiniz. Akabinde bir niyetinizle ilgili bir sıfırdan başlama enerjisi var. Bakın gidiş, bir şeyleri geride bırakmak, bir şeylere yeniden başlamak ve burada stratejik hareket etme enerjisi var sevgili kovalar. Şu anda ikilemleriniz var dediğim gibi ama bir tercih yapacaksınız ve bu tercih sizi zorlayan, sizi yoran, hatta böyle uykularınızı kaçıran bir sıkıntıdan uzaklaşmanızı, kurtulmanızı sağlayacak. Kılıç Kralı ve Kılıç Kraliçesi yan yana geldi. Yine sizin grubunuzdan, hava grubundan Kova, Terazi, İkizler burcundan bir kişiyle bir net konuşma yapabilirsiniz. Yapacağınız bir bu net konuşma neticesinde ikilemlerinizden kurtulup tercih yapıp bir gidiş bitiş kararı alıp hayatınızda yeniden böyle sıfırdan başlayabilirsiniz sevgili kovalar. Peki bu tam neyle ilgili diye soralım. Kupa onlusu. Yani bu kendi ailenizden uzaklaşmak, bir ilişkiyi sonlandırmak, toksik bir ilişki, artık sizin emeğinize sürdürülen bir evliliği bitirmek gibi. Yani daha çok burada bir çatı altında olduğunuz kişi ya da kişilerden bir uzaklaşma enerjisi var. Bu kendi çekirdek ailenizden uzaklaşıp kendi hayatınıza bir yön vermek de olabilir. Yani illaki burada kötü bir enerji olarak düşünmeyin. Mesela artık kendi evinizi, kendi hayallerinizin peşinden gitmek istiyorsunuzdur. Bununla ilgili bir adım da atabilirsiniz. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre yorumlasın. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Tılsım Şövalyesi, Kupası, Aslan Adam ve Tılsım Onlusu. Evet. Burada aile içerisinde bir mesele var ama uzun zamandır bitmek bilmeyen bir mesele. Son 12 aydır ya da hatta şöyle söyleyebilirim ki arkadaşlar, 12 yıldır bir etkisini gördüğünüz durum olabilir. Tılsım onlusu bir miras, aile içerisinde bir parayla ilgili durumun çözülememesi, sürekli bu durumun uzaması ve bundan dolayı bir gerginlik yaşıyor olabilirsiniz uzun zamandan beri. Tılsım Şövalyesi ile beraber 20 Ekim'de dahil olmak üzere 20 Ekim'e kadar aylardır, yıllardır çözülemeyen bir durumun, askıya alınan bir durumun artık netleşeceği, akabinde de elinize bir nasibin, bir hak edişin geçeceği görülüyor. Asılan adam kartı bu süreçte bazı kişi ya da kişilere karşı bir bilinçlenme, aydınlanma yaşayabilirsiniz. Yani kim dost, kim düşman, kim yanımızda, kim değildi gibi. Böyle bazı kişi ya da kişilere karşı böyle bir tabiri caizse gerçek yüzünü görme dediğimiz bir enerji yaşayabilirsiniz. Evet, bir zaferiniz var, bir kutlama, takdir edileceksiniz. Değnek üçlüsü, tılsım dörtlüsü ve büyücü kartı. Büyücü kartı yaratım enerjisidir arkadaşlar. Bir şeylere başlamak, bir şeyleri başlatmak. Bakın tedirgin olduğunuz, böyle korktuğunuz, bilinçaltınızda kaybetme korkusu yaşadığınız bir durumla ilgili bakış açınızı değiştireceksiniz ve bir başlatma enerjisine gireceksiniz. Akabinde kendi hedeflerinizle ilgili bir başarı elde edeceksiniz. Burada birbirini destekleyen iki olay var. Birincisi aylardır hatta yıllardır çözülemeyen aile içerisindeki bir meselenin, bir parayla ilgili meselenin çözülmesi sizin öncülüğünüzde. İkincisi ise alacağınız nasip neticesinde kendi gelecek hedeflerinizden birini gerçekleştirmek için böyle kendinize bir öz eleştiri yapabilirsiniz ve akabinde bir başlatma enerjisi içerisine girebilirsiniz. Şöyle bir kart daha çekmek istiyorum. Kupa Kralı, <clears throat> Tılsım ikilisi. Şimdi Kupa Kralı arkadaşlar evet aşkı temsil eder, sevgiyi temsil eder yani kupalar, ama burada sadece karşı cinse duyulan aşk, sevgi olarak düşünmeyin. Artık kendinizi önemsemek, kendi isteklerinizi ön planda tutmak, kendi hayatım için, kendim için yaşamak istiyorum dediğiniz. Yani burada aslında bir şeylerde bir değişim enerjisi içerisine gireceksiniz. Şu ana kadar hep aileniz için kendi isteklerinizi göz ardı etmiş olabilirsiniz. Ailenizin istek ve arzularını ön planda tutmuş olabilirsiniz. Ama burada artık bir şeyler değişim enerjisi içerisine gidiyor. Bir başlatma enerjisi var. Hayatınızda önemli döngüler yaratacak. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Aziz kartı, Kupa altılısı, Güneş kartı ve kupası. Şimdi burada bir evlilik teklifi var sevgili kovalar. Yani bu bir ilişki teklifi de olabilir, bir evlilik teklifi olabilir. Eğer uzun zamandır bir flört aşamasındaysanız, bir görüşme aşamasındaysanız bunu bir adım öteye taşımak, toplumun, ailenin duyurduğu bir noktaya getirmek ya da uzun zamandır adım atmasını beklediğiniz kişiden bir muradınızın gerçekleşmesiyle gelecek olan bir adım. Bir dua etmişsiniz ve dualarınız kabul olacak. Çok güzel. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır arkadaşlar. Bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek ve çocuk gibi sevineceksiniz. Şöyle bir kart daha çekmek istiyorum. Evet, olmaz dediğiniz bir şey oluyor. Kılıç dörtlüsü, değnek şövalyesi ve kupa beşlisi. Bir diğer enerji ise böyle bir şeyleri yıkan, sizi kıran, sizi üzen, belki de size ihanet eden, düzeni bozan bir kişi pişmanlık enerjisiyle geri gelecek. Yani anlık öfkeyle yapmış olabilir, anlık kızgınlıkla yapmış olabilir ama bu kişinin hala hayatında önemli bir yerdesiniz. Ve bu kişi sizi özlüyor arkadaşlar. Adım atmak istiyor, sürekli sizi düşünüyor. Sadece neyi nasıl yapacağını bilmiyor. Peki bu kişi adım atacak mı dediğimde ise kılıç üçlüsü ve mahkeme kartı. Öncelikle daha çok burada bir üçüncü kişinin ortaya çıkmasıyla beraber bir evlilik zedelenmiş ya da bir evliliğin temelleri yıkılmış olabilir. Güven temeli yıkılmış olabilir. Hesap sorma isteğiniz var ama bu kişiden gelecek olan adıma çok olumlu cevap vereceğiniz görülmüyor kartlarda. Yani daha çok hesap sorma isteğiniz var. Affetmekten ziyade, yeni bir başlangıçtan ziyade sen bunu bize nasıl yaptın dediğiniz böyle bir öfke, hesap sorma enerjisi içerisinde çıktınız. Yani bir ikinci şans verme öngörüsü gelmedi arkadaşlar. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.